MasterChef Türkiye iki bin yirmi dört sezonun ilk oyunu oynandı. Emre'nin menemen yaparak mavi takım kaptanlığının almasının ardından kırmızı takım kaptanı olarak ise Ayşe'yi seçmişti. İlk oyunda kırmızı takımdan Zeynep, Deniz, Çağlar ve Serhat'ın yemeği geçemedi ve kırmızı takım Ayşe'nin kaptanlığında ilk oyunda yenildi. Ardından kırmızı takım dokunulmazlık oyunu oynadı ve ilk haftanın ilk dokunulmazlığını kazanan yarışmacı ise Alper oldu. Alper ise potaya potadan çıkacak güçlü bir rakip olduğunu söyleyerek Serhat'ın ismini söyledi. Böylece Serhat ise ilk haftanın ilk potada ismi söylenen ve potaya düşen yarışmacısı oldu. İkinci potaya giren yarışmacı belirlenirken ise Hakan bir, Eda üç, Ayşe beş ve Deniz altı oy aldı. En çok eleme adayı olarak ismi çıkan yarışmacı Deniz ise böylelikle ikinci eleme adayı oldu.